Ben Yusuf ve bugün sizlerle beraber Godfather'a, Godfather ikiye devam ediyoruz. Banka soyacağız, Küba'ya gideceğiz, Florida'ya gideceğiz. Evet. Efe, bir şey söylemek istediğin, bir şey söylemek ister misin?
Yok. Ama arkadaşlarımızın abone ve like ve şey bildirimleri açmasını unutmasın. Ona çok sevinirim.
Arkadaşlar yakın zamanda bu koronavirüs geçince arkadaşlar ee,
Ve son bir...
Okullar açılacak.
arkadaşımız e, kanka açılmayabilir. E, hala Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bir şey gelmemiş. O öğretmenlerimize sorduk kanka.
Hmm. Hmm.
E, bir de şöyle olabilirmiş arkadaşlar. Yaz, yaz yazımızı almayacaklarmış.
Evet arkadaşlar, ya, yaz günü gelsin, size bir sürprizimiz olacak.
Evet. Arkadaşlar e, Roblox arkadaşımızın babası Roblox şey PlayStation üç C D'si alabilirse a, e, alırsa da e, iki, iki kişilik oynanabiliyor arkadaşlar. E, PlayStation P E S iki bin, iki bin on üç arkadaşlar böyle C D'leri var.
P E S iki bin on iki, iki bin on üç
Onları getirecek arkadaşlar yakın zamanda. O yüzden de e, adı neydi? Getirecek arkadaşlar. İşte oynayacağız. Ve V S atacağız.
<laughs> Ve
Kap.
Yusuf versus Yiğit olacak arkadaşlar.
Ve arkadaşlar size Roblox'ta Osur Savaşı diye bir video çekebiliriz.
Evet.
This is fire. Adamı kurşuna dizdiler.
Oğlum herkes sana teslim oldu.
<laughs>
Baraka.
Oho. Joker geri döndü. Ah ha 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 ha.
Kanka sen Tony Montana değil miydin?
Hayır, ben artık Joker'im. Ah ha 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 ha. Arkadaşlar bu arada sakın karate kursuna giden ve boks kursuna giden kızlardan uzak durun çünkü onlar psikopat olabiliyor. Size de buradan söyleyelim dedim. Ve Yiğit, biliyorsun onda tanıdıklarımız var.
Evet kanka.
Söyleyebilirsin isimlerini.
Şef.
Ya.
Yağmur ve Duru arkadaşlar.
Onlardan kesinlikle uzak durmalısınız.
Ama bunlar sizin bildiğiniz Yağmur ve Duru değil. Arkadaşlar.
Onlar canavar.
Kanka Cumhuriyet Cuma Cumhuriyet sesine gelmeyin arkadaşlar.
Erkek katilleri.
Çünkü burada Yağmur ve Duru var.
Evet.
Gerçi Cumhuriyet sitesine her zaman gelebilirsiniz arkadaşlar. Ben korurum size yani. Canını çektiriyorsun. Evet. Havaalanına gidelim. New York'u, Florida'ya gezelim. Ne dersiniz arkadaşlar?
İlk önce bankayı soyalım.
<laughs> Aynen öyle.
Arkadaşlar Küba dediği bir e,
Harita. Hatta dur şöyle göstereyim. Böyle. Bankamız burası. Bu arada Harley Quinn'i sevenler de like atsın videoya. Batman'i sevenler de yorum atsın.
kanka diğer kumandayı
Takılıyor takılıyor. Bu arada önceden videomuzu izleyen arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyoruz.
onlara buradan kalp yollayacağız arkadaşlar.
Evet. Ve sakın ama sakın Enes Batur'un kanalına lütfen ama lütfen abone olmayın. Çünkü kendisi dolandırıcı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, adam ayda on milyondan fazla arkadaşlar onun e, abonesi var arkadaşlar. E, YouTube'da en iyisi olabilir arkadaşlar. Türklerdeki en iyisi olabilir diyorum. Arkadaşlar e, Zalim Gecelerin şarkısını dinlemek isteyenler dinlesin. Çünkü YouTube'daki en iyi müzik o oldu arkadaşlar. iki yüz elli altı milyon görüntülemesi var arkadaşlar şu ana kadar. Yeni çıkan bir Zalim Geceler arkadaşlar iki yüz elli altı milyon oldu arkadaşlar.
Geceler, geceler, zalim geceler.
Zalim Geceler.
Arkadaşlar şu anda bizi izleyenlere teşekkür edeceğiz arkadaşlar.
Onlara buradan sevgilerimizi yolluyoruz.
Evet. Arkadaşlar yakın zamanda ee, Granny videoları da çekmeye başlayacağız.
Arkadaşlar siz yoruma oyunların adını yazın. Biz Evet arkadaşlar.
Biz çekelim. Hatta size şöyle oyunlarımı tanıtayım.
Zaten biliyorsunuz arkadaşlar.
Dün gösterdik.
Bilmeyenler için gösteriyoruz.
Bilmeyenler arkadaşlar için.
Şu anki oynadığımız oyun bu.
Godfather iki arkadaşlar.
Oyunu dünden önceki gün bitirdim. İki defa bitirdim oyunu. Ve arkadaşlar bahsettiğimiz Yağmur'la Duru'nun kuzeni de var, Şevval.
Şevval.
Arkadaşlarım onları tanıyor zaten. Şevval'le ilkokul arkadaşıydık.
Çok çok sinir birisi annesi.
Ortaokul arkadaşı.
İlkokul arkadaşı.
Ve arkadaşlar lise arkadaşı.
Lise arkadaşı.
Böyle giderse arkadaşlar üniversite arkadaşı da olabilir.
Allah korusun. Evet arkadaşlar, size bir sürpriz yapacağım şimdi. <laughs> Ya.
Ne yapıyorsun?
Geber.
Kankam benim kanım almış.
Adam sana sıktıkça sıkıyorlar.
Ama geberiyor. Evet arkadaşlar. Bu arada onun ikizi Nisa da bana düşman oldu. Gerçi ondan iyi anlaşıyoruz ama sonuç yine kötü sonuçlanıyor. Bana bulaşan olursa sonuç bu.
Evet arkadaşlar, yarın üç video daha göndereceğiz arkadaşlar.
Evet.
Bugün üç video gönder göndereceğiz.
Toplamda üç video göndereceğiz arkadaşlar her gün. Böyle. Korona günlerinde.
Size bir hediye olsun diye yapıyoruz arkadaşlar. Değil mi?
Aynen öyle.
Aynen öyle efendim.
Efe de Yiğit'in kardeşi arkadaşlar. Bu arada. Size buradan söyleyeyim.
Arkadaşlar dün ilk videomuz arkadaşlar e, Efe kardeşim Efe çok heyecanlanmıştı arkadaşlar ilk videoda. Kendi ismini e, e, Yusuf'un ismini söyledi arkadaşlar. Yusuf'un ismini de kendi adını koydu. Benim ismimi zaten hep söyledi.
<laughs>
Böyle heyecanlanır arkadaşlar o zaman.
İşte istediğin hareket.
Bankayı soyamadınız lan.
Polisler <laughs> yüzünden.
Bu adamlar sıksın.
Şimdi, şimdi soyacı.
Adamlar sıktı.
Neredesin lan? Aa, <laughs> o, adam buradayken ölmüş. Nasıl oluyor? Efe, söyleyecek bir sözün var mı arkadaşım? Kardeşim?
Yok kanka. Koronavirüs belası geçsin.
Her gün video atacağız arkadaşlar. Virüs geçsin.
Şey bulanık görüyorsanız yorumlara yazabilirsiniz, yaza, yazarsanız düzeltiriz.
Çok mutlu oluruz.
Ve ve düzeltiriz kamerayı.
Düzeltiriz. Kasa hazır. Polisler şu anda var ya, onların öfkesini arttırdık. Çok kalabalık olacaklar.
Aha müdürü.
Ay vay.
Müdür, müdürü kes.
Müdür değil o, polis.
Hayır, hani el kaldıran.
Aa.
O sivil.
Arkadaşlar burada size uğurlu kumandamı göstereyim. Gördüğünüz gibi asker yeşili.
Evet.
Başka bir kumandamız daha var arkadaşlar. Onu da gösterelim. Şöyle. Aynısı ama siyah.
Arkadaşlar ve lütfen ama lütfen kanalımıza abone olun. Şu lanet olası YouTuber Enes Batur'u geçelim. Ve az kafasına da abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, çok komedi arkadaşlar. Ona abone olanlar çok şanslı. Bir ilk izlediğimizde arkadaşlar ben biz e, ailemizde ilk izliyorduk. Sonra Yusuf dün bizim eve geldi arkadaşlar. İzlettik ona da çok beğendi.
Evet.
E, dedik ki
Aman Allah'ım, bu bok gurmesi bir iki üç.
evet arkadaşlar, at kafasının e, Osuruk Savaşı'nı iz, e, bir tane videosu var arkadaşlar. Bir tane usta var. Bu usta go, usta bok kurması bir iki üç.
<laughs>
Aman Allah'ım diyor arkadaşlar. Çok oraya o sahne çok güzel arkadaşlar.
Aynen.
Bir de at şu tabii ki tabii ki Beşik'teki bebeğim seslenmiş diyor arkadaşlar.
<laughs>
Çok eğlenceli bir şey
Aynen.
Bir de arkadaşlar saklambaç oyunu var.
arkadaşlar.
Orada da şarkı, komedi falan söylüyor.
Saklambaç.
Allah belanı versin.
Önüm sağım solum saklambaç.
Hayır, buna değil.
Kanka bir tane bildiğin şarkı var. Ghost Rider.
Ha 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 ha.
Kanka.
Like a monster.
Oğlum kırk beş bin lira aldın lan.
Ah. Seni gidiyor eşekler.
Kanka videoyu burada bitirek.
Niye? Daha yeni çekiyoruz.
Oğlum on üç dakika oldu.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla video, böyle videolar gelmesi için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ve hoşça kalın.
Bye.